Parazit denilince akla mide bulandırıcı mikroskobik canlılar gelmeli değil mi? Bir kardeş değil. Bu doğum kusurunda ikiz bebeklere hamile olan bir kadının rahmindeki kardeşlerden birinin vücut gelişimi tamamlanamaz ve vücutsuz kafası gelişimini tamamlamış olan ikizinin kafasına yapışır ve hayat kalitesi kardeşi tarafından düşürülen bu ikiz iki kafalı olarak dünyaya gelir. Parazit kardeşin boşaltım sistemi ya da kalp gibi iç organları olmadığı için tamamen ikizinin organlarına bağımlıdır. Benzer bir vaka olan ve protein eksikliğinden kaynaklanan Diprosopus'ta ise kişinin iki yüzü vardır, kardeşi yoktur. İkinci yüz kendisine aittir. Ortada tek beyin olmasına rağmen kişi farkında olmadan bu yüz bazen gülümseyebilir, göz kırpabilir ya da ağlayabilir. Bu kusurla doğduğu iddia edilen Edward Mordrake'in söylediğine göre ikinci yüz geceleri sürekli ona fısıldıyormuş ve eziyet ediyormuş. Onun yirmi üç yaşında bu yüzden intihar ettiği anlatılır. Vücudun kendini iyileştirme mekanizmasının mutasyona uğradığı bu korkunç hastalıkta hastanın bir yeri yaralandığında yaralı bölge iyileşmez. Bunun aksine vücudundaki yumuşak dokuları ve kasları basınç ve darbe altında bozularak taşlaşırcasına kemikleşir. Ve böylelikle vücudu sürekli boş bulduğu alanları ürettiği kemiklerle doldurmaya ve sarmaya başlar. Eklemler ve göğüs kafesinin etrafındaki kemik oluşumları nefes almayı, konuşmayı ve yemek yemeyi zorlaştırır. Büyümüş olan fazla kemikleri ameliyatla almak ise müdahale sırasında vücutta daha fazla basınca neden olacağı için ameliyatlı bölgelerin daha fazla kemikle dolmasına yol açar ve cerrahi bir tedavi yöntemi yoktur. Hasta hiçbir fiziksel aktivite yapamaz çünkü alacağı her darbede o bölge kemikleşecektir. Darbe unsurlarına şiddetli rüzgarlar veya sağanak yağmur bile dahildir. Ama ne yaparsa yapsın bazı darbeler önlenemeyeceği için bu kişilerin ortalama ömürleri kırk yıldır. Vücut bir süre sonra palto asma, oturma kalkma ya da su içme gibi basit işlemleri bile gerçekleştiremez hale gelir ve en sonunda kişi korkunç bir şekilde vücudu tamamen taşlaşarak ölür. Normal gelişen bir embriyoda bizde de olduğu gibi beyin iki ayrı yarım küreye ayrılır ve bu iki yarım küreye bağlı olarak iki adet göz gelişir. Kalıtımsal olarak görüldüğü gibi anne adayının yediği G D O'lu besinler nedeniyle de görülebilen siklopide iki ayrı yarım küreye ayrılmayı başaramaz ve ön beyin gözleri olması gerektiği gibi ortadan iki oyuya ayıramadığı için hasta yüzünün tam ortasında oluşan tek bir gözle doğmak zorunda kalır. Bu tek gözün oluşumu burnun oluşumunu da engelleyebilir. Engellemediği durumlarda ise burun gözün üstünde bir yerde borumsu bir uzantı şeklinde görülür. Bu insanlar doğar doğmaz veya birkaç gün sonra boğulup çırpınarak ölürler. An itibariyle siklopi muzdariplerinin ölü vücutları Amsterdam'daki bir müzede muhafaza edilip sergilenmekte. Hastalığın hayvan embriyolarında görülme ihtimali on altı binde bir iken G D O'lu ürün tüketiminin artmasıyla insan embriyolarında iki yüz ellide birdir.
Çocukların doğuştan bacaklarının yapışık olarak dünyaya geldiği korkunç bir hastalık. Hastada kuyruk sokumu kemiği gibi vücudun bazı parçaları tamamen yoktur. Genital bölge iç kısımda kaldığı için cinsel organ görülmez. Böbrek ve diğer boşaltım organları çalışmadığı için doğumdan bir ya da iki gün sonra idrar kesesinin şişmesiyle şiddetli bir ölüm gerçekleşir. Dünyada dışkıları tıbbi müdahaleler kullanılıp boruyla dışarı alınarak yaşatılabilen yalnızca iki hasta vardır. Folik asit eksikliği nedeniyle hastanın beyinsiz olarak doğduğu bir hastalıktır. Düşünmeyi ve koordinasyonu sağlayan ön beyin, kafatasının beyni kaplayan kısmı ve kafa derisi yoktur. Beyin sapı ise tamamen açıktadır. Beyin eksikliği nedeniyle bebek acıktığının bile farkında olmaz, bilinci yoktur ve vücudunun bazı dokunuşlara tepki vermesi gösterdiği tek reflekstir. Ancak tedavisi olmayan bu öldürücü hastalıkla doğan Jack Strong isimli bir bebek iki yaşına basmaya çok yaklaştı ve şaşırtıcı bir şekilde üzülebiliyor, sevinebiliyor ve an itibariyle yürümeye çalışmakta. Deriyi deri altına bağlayan liflerdeki eksik yapılanma nedeniyle görülebilen kelebek çocuk hastalığı, en ufak temastaki bir sürtünmeden bile deride su kabarcıklarının oluşmasına, böylelikle çok yoğun ağrılar eşliğinde yaralanmalara yol açan bir hastalıktır. Bu temas bir alışveriş merkezinde yürürken yanlışlıkla birisinin hastaya çarpmasıyla gerçekleşebilir. Yaralanmalar ilk olarak parmak araları gibi hareketli deri kısımlarında görülür ve zamanla parmaklar yaralandıkça eriyerek yapışa yapışa birbirlerine birleşir ve eller parmaksız bir eldiven giymiş görünümüne gelir. Çikolatayı damağınızda emersiniz ya, eğer bu hasta emmeye çalışırsa damağı kopup ağzına gelir. Hastanın yapışmaktan yutağı gelişmeyebilir ve bir pirinç tanesi yüzünden yemek borusunun tıkanmasıyla günlerce yemek yiyemeyerek aç kalabilir. Hayat maalesef doğumundan ömrünün sonuna kadar sevdiklerinin gözlerinin önünde eriyen hasta için sadece fiziksel acılardan ibaret değildir. Sevgi onlar için herkesten daha büyük bir duygusal ihtiyaçken onlar sevdiklerine asla sıkı sıkı sarılamazlar. Çünkü en ufak bir temas hastayı korkunç acılara boğar. Embriyonik safhada yaşanan bir mutasyondan dolayı telomerlerin normalden daha hızlı kısalması nedeniyle progeria hastalığıyla doğan çocuklar normal insanlardan yaklaşık olarak yedi kat daha hızlı yaşlanırlar. Zamanı farklı algılayan bu bedenler üç dört yaşlarındayken yüzlerindeki damarları belirginleşir, tırnakları sararır, beş altı yaşlarındayken saçları dişleri dökülür, derileri buruşur, dokuz on yaşlarındaykense bedenleri yetmişli yaşlarına çoktan ulaşmıştır. Hastalık sadece bedeni yaşlandırdığı için çocuğun zekası normal olarak gelişir. Boyları en fazla doksan santimetre, ağırlıkları ise on beş kilogram civarında olan hastalar on beş yaşına gelmeden kalp ve damar hastalıklarından hayatlarını kaybederler. Bazı bilim adamları mutasyonu daha iyi anlayıp bu durumu tersine çevirerek normal insan ömrünü dört yüz dört yüz elli yaşlarına kadar arttırabilmenin peşindedir.
Bu kusurla doğan kişiler için yaşam büyük risklerle doludur. Çünkü bir nevi intihara teşebbüs olarak geçen bir hayat tecrübesidir. Kolajen eksikliğine bağlı olarak bağ dokudaki kemik matriksinin eksik sentezlenmesi sonucu meydana gelen cam kemik hastalığı, kemiklerde en ufak darbelere karşı çatlamaların ve kırılmaların görüldüğü acı dolu bir hastalıktır. Hafif vakalarda kemikler kolay kırılır, eklemler gevşer, duymada kayıplar yaşanır ve gözün beyazında mavileşme görülür. Hatta kemikler sebepsiz yere kendi kendine de kırılmaya başlayabilir. Kırılmayı biraz olsun önlemek için kemiklerin içine metal çubuklar yerleştirilse de tedavisi maalesef yoktur. Bu doğum kusurunda kalbin bir kısmı ya da tamamı göğüs kafesinin dışında gelişmiştir. Kalp bazen boyun üstünde, bazense göbek bölgesinin başka yerlerinde de olabilir. Doğsalar bile yaşamaları için pek umut yoktur. Milyonda sekiz kadar az görüldüğü için bu hastalık hakkında yeterli araştırma yapılamamıştır ve tedavi yöntemi geliştirilememiştir. Görsel olarak en rahatsız edici ve üzücü doğum kusuru bu olsa gerek. Kişinin tüm vücudundaki alt deri tabakası keratinleşerek olması gerektiğinden on kat daha kalınlaşır ve bu kalınlık bunaltıcı bir şekilde artmaya devam eder. Deri üstünde kırmızıya çalar renkte olan büyük baklava biçiminde oluşan bu pulların aralarında derin çatlaklar vardır. Hasta göz kapakları ters olarak dünyaya gelir. Kulaklar, burun delikleri, ağız gibi dış uzuvları daralmıştır ve gelişmemiştir. Aşırı keratin yüzünden sertleşen cilt hareketi zorlaştırır ve cilt esnek olmadığından çatlar ve enfeksiyonu halinde ölümcül olabilecek yaralar oluşturur. Zırhla kaplı cildin vücuttaki normal ısı salınımı eylemini engellemesi nedeniyle kişi dayanılmaz hararetlere ve sıcaklıklara maruz kalır. Nefes almak cildin sertliği nedeniyle genişleyemeyen göğüs kafesi yüzünden oldukça zorlaştığı için hasta sık sık fenalaşır ve solunum durması, vücut ısısı değişikliği, susuzluk ya da enfeksiyon gibi bunaltıcı nedenlerden dolayı olabilecek en büyük rahatsızlık içinde hayatını kaybeder.